Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzun konusu ikinci el piyasasının yükselişi. Daha doğrusu sadece ikinci el piyasası değil arkadaşlar. Sıfır otomobil fiyatları da yükseliyor. Her şey yükseliyor yani. İkinci el otomobilde de sıfır fiyatlarında da bir yükseliş var. Videoya başlamadan önce küçük bir ricam var arkadaşlar. G Ç G'ye. Ee, YouTube'un çalışma prensibini her zaman söylüyorum. Sinyal mantığıyla çalışır. Ee, bu videoya yapacağınız bir yorum, bir beğeni, bir abone olmak, bir hype puanı vermek bu benim kanalımın daha çok büyümesine yardımcı olacak. Eğer bunu yaparsanız sizlere teşekkür ederim. Ayrıca e, bugün akşam, çoğu akşam olduğu gibi sahibinden sitesinde ikinci el otomobil ilanlarını, sizden gelen ilan numaralarını inceliyoruz arkadaşlar. Akşam saat sekiz buçukta, bugün akşam saat sekiz buçukta gelirseniz birlikte ikinci el otomobil ilanlarını, sizler de ilan numaralarınızı hazırlayın, bir araba alınır mı satılır mı diye. Anladığım arabalardan, bildiğim arabalardan, ya diyeyim şu var, bu var, kronik sorunlu şu, iyi araba, kötü araba, neyse yorum yaparız alınır mı satılır mı diye. Şimdi konumuza dönelim arkadaşlar. Ben e, biliyorsunuz her gün, her hafta ikinci el otopazarına gidiyorum. Her gün video yayınlamaya çalışıyorum. Yani sürekli piyasayı takip ediyorum bildiğiniz üzere. E, arabalarda bir yükseliş var. Bu yükselişteki sebep, iki sebep var bence. İkinci el piyasasındaki yükselişin iki sebebi var bence. Bunlardan birincisi iki, sıfır otomobil fiyatlarının artmış olması. Yani en boş Clio arkadaşlar, en ucuz Clio bin dört yüz olmuş. Yani bir milyon dört yüz lira olmuş. En ucuz Clio. Ben bayisine gittim, gezdim. Ondan sonra Hyundai'ye zam gelmiş, Fiat Egea'ya zam gelmiş. Fiat Egea mesela son iki üç ayda bir yüzde otuz falan zam gördü arkadaşlar. Yani sıfır arttı. Arkasından da her zaman bu böyledir. İkinci eli de sürek, sürükler arkadaşlar sıfır fiyat piyasasının artması. Bizim kanalımız şöyle bir kanal beyler. Ee, genelde orta ve alt gelir grubuna hitap eden arabalar var bu kanalda. Tüm herkese değil. beş milyonluk, üç milyonluk, iki milyonluk değil de orta ve alt grubu. Yani biz şöyle konumlandırdık kanalı. bir milyon lira ve altı diyelim genel olarak. bir milyon lira üstüne çok çıkmıyoruz. Zaten pazarda da bir milyon üstüne çok araba olmadığı için. Yani pazarda dört yüz tane araba varsa bir milyon üstüne dört tane yoktur. Öyle düşünün. O yüzden o konumlanmaya çıkamıyoruz biz. bir milyon lira ve altındayız şimdi. Bundan May zamlar dört Mayıs'ta gelmiş. dört veya beş Mayıs'ta gelmiş arkadaşlar sıfır zamları. Bundan on beş yirmi gün önce bize iki yüz bin liraya ne alınır abi diye sorduklarında canlı yayında şunu diyorduk. Renault on dokuz Europa, bir altı Europa ya da Clio motorlu şanzımanlı Dacia Solenza, Doğan S L X diyorduk. Bu tür arabaları söylüyorduk arkadaşlar şeyde. E, iki yüz bin liraya alacaklarda. iki yüz elli bin liraya alınacaklarda da Renault Clio Faz bir. Şey Clio iki Faz bir. Şunun Faz biri. Bu iki. Faz iki, şu önümüzdeki araba Faz iki. Bunun Faz birini diyorduk. iki yüz elli bin liraya alınacak arabalarda. Şimdi geç usta, yol vermeyeceğim. Kendi kendine şey yaptın. Ee, geç patron geç. Senin onurunla gururunla oynamayalım. Sen geç. Şeyini kazan. Ee, hani yol vermeyi gurur meselesi yapıyorlar ya arkadaşlar bazı çoğu kişi. Konu gelmişken onu da söyleyeyim. Trafikte yol. Ha şu faz bir, şu solda gördüğünüz lacivert Clio. iki yüz elli bin lira diyorduk arkadaşlar biz onlara. Ondan sonra da kaporta boya durumlarına bakıyorduk. İşte alınır alınmaz motor. Bunlar üç yüze çıkmış hemen hemen. iki yüz seksen üç yüze çıkmış. Dacia Solenza'lar iki yüz onun üstüne yazan yoktu sarı sitede. iki yüz on bin liranın üstüne yazan yoktu. iki yüz elliler iki yüz altmışlar olmuş. Yani arabalarda bir artış grafiği var abi. Bunu ben söylemiyorum. Algı yapmıyorum bak. Yükseliyor deyince buna sinirleniyorum ben. Algı yapıyorsun diye yorum atıyor. Ben algı yapmıyorum. Aç bak. İnternet orada. Piyasa orada. Bir pazar günü çayını içtikten sonra, kahvaltını yaptıktan sonra git otopazarına bak. Önceki videoları izle. Sonraki videoları izle. Algı mı yapıyorum, gerçeği mi söylüyorum, ona göre karar ver. Hemen piyasa yükselince algı yapıyorsun sen. Piyasa düşünce o çok iyi söyledin Uğur abi. Ya niye senin duymak istediğini söyleyince hoşuna gidiyor da duymak istemediğini söyleyince sen algıcısın oluyor? Bunu anlamıyorum. Gerçekleri görmekten kaçmayın arkadaşlar. Bu fiyatlar yükseliyorsa bana da yükseliyor. Sana da yükseliyor. Ki yükselir de. Sıfır artıyor kardeşim. Bir buçuk milyona yaklaştı en ucuz sıfırlar ya. Ve nitekim arkadaşlar ee, ikinci el otomobil piyasasında ciddi ciddi bir artış var. Yalana gerek yok. Yüzde biz bunu Boris'le oturduk. Benim canlı yayınlarda ortağım var. Boris, canlı yayınları onunla yapıyoruz ikimiz. Oturduk dedik Boris, bunu kendisinin adı Boris değil, kullanıcı adı Boris. Ben de Boris diyorum kendisine. Severim de iyi birisi. Dedik kardeş bak biz böyle böyle. O dedi daha doğrusu Uğur dedi. Biz dedi bunları şey yapıyoruz dedi. Söylüyoruz dedi. Bu piyasa son üç dört gündür artmış dedi geçenki yayında bize. Lan bir bakayım dedim, harbiden de artmış. Adam bize ilan numarası gönderiyor. Araba güzel, hoş. Usta diyorum bu fiyata alınmaz. Fiyat yüksek.
Sonra bir çözdük ki mevzuyu, piyasa artmış. Sonra ben tabii tüm arabaların Excel listelerini yaptım, ortalamalarını aldım, modellerin, markaların. Geceye kadar bir sürü modelin ortalamasını aldım. İnsanlara sırf yanlış bilgi vermeyeyim diye. Gerçekten de yükselmiş arkadaşlar. Yani bak şey yapmışım ben. iki bin bir Clio ikiye ortalama yapmışım Nisan ayının üçünde. <coughs> iki yüz elli beş bin lira çıkmış. Dün değil ondan önceki gün Clio, Clio ikiye aynı oranda parametrelerde şey yapmışım. Pardon, kamera düştü. Aynı parametrelerde Clio ikiye dün, dün değil ondan önceki gün dün mü yapmışım? iki yüz seksen sekiz bin lira çıktı arkadaşlar. Aynı parametreler yazıyorum ben filtre parametre, merak etmeyin siz, bunları ben her şeyi kafamda tutmuyorum. Her yaptığım ara-, araştırmayı ben bir yere not alıyorum. Yüzlerce Excel listesi oldu. Araştırma araştırma, piyasa analizi, piyasa. Sonuçta bu kanalı aylık iki milyon kişi izliyor. Canlı yayınlarda iki yüz kişiler oluyor şu an. Daha da gitgide artıyoruz yani. Bunlar öyle kafana göre aa yükseldi, bitti, öyle bir dünya yok. Güvenebilirsiniz yani, emin olun arkadaşlar. Yani velhasıl ver kelam ikinci el piyasasında yükseliş var arkadaşlar. Sürer mi? Birazcık bayramın etkisi de var bunda tabii. Hani Kurban Bayramı yaklaşıyor. İşte insanlar araba almak ister. Bayram öncesi piyasa her zaman artar. Bunda yalan yok. Bayram öncesi piyasa her zaman artar arkadaşlar. Ama sürer mi? Sürmese bile bu seviyeyi sabitler. Yani artmaz ama bir yüzde on on beşlik artış bir iki ay boyunca, üç dört ay boyunca neyse artık devam eder. Düşmesi için araba faiz, şey, araba fiyatlarının düşmesi de faizlerin artması, faiz oranlarının artması, kredinin zor çıkması. Yani daha bir parasal sıkılaştırma gerekir. İnsanların paraya ayıracak fiyat, parasının olmaması gerekir. Şu anda bu seviyede gidecek gibi duruyor arkadaşlar. O birazcık yukarıya çekti. Artık hani burayı taban eder diye düşünüyorum kendime. Bu, bu, bu fiyatları taban eder gibi düşünüyorum. Ee, benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İkinci el piyasasının durumu bu. Hafiften bir yükseliş oldu. Devam eder mi bilmiyoruz. Bakacağız. Bilmiyoruz çünkü. Bakacağız. Ee, ona göre sohbet ederiz tekrardan yayınlarda bakarız. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kanalıma abone olursanız sevinirim dediğim gibi. Ayrıca canlı yayınlara katılmayı ihmal etmeyin. Bu videoyu da beğendiyseniz beğen düğmesine basmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.